Şimdi efendim bunlar insan haklarına, demokrasiye çok fazla inanıyormuş. Hadi oradan be. Sen kime bunu anlatıyorsun? Peki %10 barajı, %10 barajı 82 Anayasası'nın ürünü değil mi? Meyvesi değil mi? İstikrarı korumak için o gün dediler ki %10 baraj konsun. Ondan evvel biliyorsunuz devamlı çok parti meclise girerdi. Koalisyonlarla beraber istikrar temin edinemezdi. Bu gerekçeyle beraber baraj %10'a çekildi, %10'a yükseltildi. Bundan sonra da bu baraj bugüne kadar devam etti. Sayın Başbakan, size ve vekiller heyetine buradan sesleniyorum. Siz şayet demokratsanız hadi %10 barajını aşağıya çekin, Haydar Hoca'yı meclise alın. Var mısın buna? He, var mısın? Şimdi bir sürü, bir sürü bahane üretiyorlar millete. Ha kardeşim, ya bunlar güzel sözleri, fikirleri, düşünceleri çok güzel ama ya barajı aşamazlar ki. Hadi sen de bir destek ol, barajı aşağıya indir, Haydar Hoca'yı meclise alalım. Var mısın? He, var mısın? O zaman da sevgili kardeşlerim, korktuğu başına geleceğinden dolayı bu işe yaklaşmıyor. Onun tek korktuğu parti Bağımsız Türkiye Partisi'dir. Çünkü hep birbiriyle, çok affedersiniz, ağız dalaşı yapıyorlar. Yani böyle bir ceviz kabuğunu dolduracak bir şey yok ortada. İşte senin villanmış, senin boyunmuş, senin gözlerinmiş. Ondan sonra insanın hatırına geliyor bir şarkıda ben söylesem. Ya böyle siyaset mi olur kardeşim? Milletin anası dini ağlıyor. Aç, susuz, perişan. Tarım bitmiş, hayvancılık bitmiş, madencilik bitmiş, her şey elimizden çıkmış vaziyete gelmiş. Sizin yaptığınız konuşmalara bak. Bunlar mahalle dedikodusunu geçmeyen siyasi hareketlerdir.